Arkadaşlar selam. Bu akşam modern atom teorisini çalışıyorum biliyorsunuz. Ama devam edemedim. Kafamı toplayınca devam ederim belki, bilmiyorum. Kötü bir gün. Her zaman ders çalışamıyorum. Kötü bir haber aldım. Bir kanser haberi aldım. Çok mutsuzum. Üzerine bazı arkadaşların yorumları da eklenince kötü bir akşam oluyor. Kızımın piyanosunu dinleyerek sakinleşmeye çalışıyorum. Dinlenmeye çalışıyorum. Sonrasında da belki tekrar derse dönebilirim. Hayatta her şey bizim için. Maalesef hayat devam ediyor ve yapmak istediklerimizi devam ettirmek zorundayız. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.